Türkiye Cumhuriyeti'nin her türlü maddi desteğini ortaya koymuş olduğu durumu yetkililerin yapmış olduğu açıklamalardan anlıyoruz. Dünya sekiz aşıyı insanların hizmetine verirken ülke olarak aşı yarışında onları geçip sonuç alamadığımız ortadadır. Ülkemizde un, yağ, şeker vardır ancak helva yapılamamıştır. Hastalıkla geçen her gün kaybedilen bir candır. İmdat çığlıklarıdır. Bu imdat çığlıkları esnafındır, işçinindir, Türk milletinin çığlığıdır. Konunun muhatabı ve muhatapları her kimse çıkmalı ve Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti'nde Türk vatandaşlarına niye aşının yapılamadığını ya da niye ilacın yapılamadığını açıklamalıdır. SARS, SARS iki Covid on iki henüz alt edilememiştir. Ancak bu tür, bu tür pandemiler için Covid ne ilk ne de son olacaktır. Bu tür enfeksiyonlarla ilerleyen zamanda yine karşılaşmamız mümkündür. Ülkeler için sağlık en başta gelen stratejik bir konumdur. Bir ülke sağlık bakımından insanların sağlığını korumak için etkili ve yeterli güce sahip değilse başka ülkelerin kontrolüne girebilir.